Arkadaşlar, ben şu anda tam 7. kattayım yukarıda. İşte Aydınlı. <clears throat> Şimdi ezan okundu. Akşam namazının ezanı okundu. Ne kadar güzel bir şey değil mi? İstanbul muhteşem bir şehir ya. Büyük bir şehir. Uçsuz bucaksız. Bir de İstanbul'un Aydınlı köyü şu anda İstanbul'un en hızlı büyüyen köylerinin biri. Yani en önde giden diyor Aydınlı köyü diyor İstanbul'da. Gerçekten de çok muhteşem büyüyor. Acayip büyüyor, hızlı büyüyor. Zaten işte bakarsanız arkamda biraz ileride şey var. Sabiha Gökçen Havalimanı var. Aa, kırmızı lamba yanıp sönüyor uzakta. Biraz yaklaştırayım. Nasıl yaklaştırıyor? İşte arkamda Sabiha Gökçen Havalimanı var. İşte metro geliyor. İki taraftan da metro geliyor arkadaşlar. Havalimanına bir tane metro geliyor. Ondan sonra İçmeler Tuzla'ya bir tane metro geliyor. Zaten Marmara'ya geçiyor. Hızlı tren geçiyor. Yüksek hızlı tren. Ondan sonra E5 yakında. Otoban yakında. Onun için de Aydınlı çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Herkes buraya yatırım yapıyor. Çok gerçekten güzel. Güzel, rahat bir yer. Yaşamak için, oturmak için çok güzel bir yer arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Buradan ev almayı, buraya taşınmayı, burada oturmayı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok sakin bir yer. Hırsızı yok, hırsızı yok. Gürültüsü yok, patırtısı yok. İnsanları iyi. Oturma yeri iyi. İyi akşamlar arkadaşlar. Beni arıyorlar. Görüşmek üzere.